Merhaba arkadaşlar. Bahçenizde ya da tarlanızda kendi fasulyelerinizi yetiştirmek ister misiniz? Doğal ve lezzetli ürünler elde etmek sandığınızdan çok daha kolay. Bugün fasulye yetiştirmenin tüm adımlarını sizinle paylaşacağım. Bu videoda doğru tohum seçiminden toprağın nasıl hazırlanacağına, sulamadan zararlılarla mücadeleye kadar her detayı bulacaksınız. Üstelik videonun sonunda fasulyelerinizin daha verimli olmasını sağlayacak birkaç özel ipucu da vereceğim. Kendinizi rahat bırakın ve bu bilgileri uygulayarak kendi bahçenizin ustası olun. Hadi başlayalım. Tohum seçimi ve ekim hazırlığı. Fasulye yetiştiriciliğinin ilk adımı doğru tohumu seçmektir. Fasulyeler sırık fasulye ve bodur fasulye olarak ikiye ayrılır. Sırık fasulye daha fazla verim verir ancak bitkiler büyüdükçe destek kurmanız gerekir. Bahçenizde bol yer varsa harika bir seçimdir. Bodur fasulye daha küçük alanlar için idealdir. Destek gerektirmez ve bakımı kolaydır. Tohum seçerken bulunduğunuz bölgenin iklimine uygun ve hastalıklara dayanıklı çeşitlere öncelik vermelisiniz. Eğer daha hızlı çimlenme istiyorsanız ekimden önce tohumları ılık suda 4 ila 6 saat bekletin. Bu kabuğun yumuşamasını ve çimlenmenin hızlanmasını sağlar. Ekim için en iyi zaman toprak sıcaklığının 15 santigrat derecenin üzerine çıktığı ilkbahar sonu veya yaz başıdır. Mayıs ortası veya haziran başı bu iş için idealdir. Tohumları doğrudan toprağa 2-3 santimetre derinliğe ekin. Sırık fasulye için sıra aralarını 60-190 santimetre, bitkiler arası mesafeyi 15 santimetre bırakın. Bodur fasulyeler için 40 santimetre sıra arası ve 10 ila 15 santimetre bitkiler arası mesafe yeterlidir. Eğer sırık fasulye yetiştiriyorsanız bitkilerin tırmanması için sırık ya da çubukları önceden hazırlayın. Bu desteklerin sağlam olduğundan emin olun çünkü bitkiler büyüdükçe ağırlık artacaktır. Toprak hazırlığı ve dikim koşulları. Toprak hazırlığı, fasulyenin sağlıklı büyümesi için çok önemlidir. Fasulye bitkileri, organik madde açısından zengin, hafif ve iyi drenaj sağlayan toprakları sever. Eğer toprak kirli ve ağırsa içine biraz kum ya da perlit ekleyerek drenajı artırabilirsiniz. Ayrıca toprağın pH seviyesi 6 ile 6.5 arasında olmalıdır. Dikimden önce toprağı derinlemesine sürerek havalandırın ve yabancı otlardan temizleyin. Yüzeye yakın kalmış kökleri ve taşları temizlemek, bitkilerin kök gelişimi için alan yaratır. Yanmış çiftlik gübresi eklemek toprak kalitesini artıracaktır. Dekar başına 2-3 ton gübre yeterli olur. Fasulye, toprağa azot bağlayan bir bitkidir. Bu nedenle azotlu gübreye genellikle ihtiyaç duymaz. Ancak fosfor ve potasyum içeren gübreler meyve oluşumunu ve bitki sağlığını destekler. Sulama ve gübreleme.
Sulama fasulye yetiştiriciliğinde kritik bir konudur. Fasulyeler düzenli olarak sulanmalıdır. Ancak fazla su kök çürümesine yol açabilir. İlk can suyunu verdikten sonra çimlenme döneminde toprağı nemli tutmaya dikkat edin. Sulama yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta toprağın nemli ancak ıslak olmamasıdır. Çiçeklenme ve meyve tutumu döneminde sulama ihtiyacı artar. Yaz sıcaklarında haftada 1-2 kez sulama yapmak genellikle yeterlidir. Sulamayı sabah erken saatlerde yaparsanız bitkiler gün boyunca suyu daha verimli kullanır. Gübreleme konusunda doğal çözümler tercih edebilirsiniz. Kompost çayı, deniz yosunu gübresi ya da ahır gübresi gibi organik gübreler fasulyelerinizi destekler. Çiçeklenme döneminde fosfor ve potasyum ağırlıklı gübreler kullanarak daha verimli bir hasat elde edebilirsiniz. Zararlılarla mücadele ve bitki bakımı. Fasulye yetiştirirken bazı zararlılarla karşılaşabilirsiniz. Ama endişelenmeyin, doğal yöntemlerle bu sorunları kolayca çözebilirsiniz. Şimdi fasulyelerinizde en sık görülen zararlıları ve onlarla nasıl başa çıkacağınızı anlatalım. Yaprak bitleri. Eğer yapraklarda kıvrılma ve zayıflama fark ediyorsanız ya da yaprakların üzerinde yapışkan bir madde varsa büyük ihtimalle yaprak bitleriyle karşı karşıyasınız. Yaprak bitlerinden kurtulmak için 1 litre suya birkaç damla Arap sabunu ekleyip bitkilere püskürtebilirsiniz. Neem yağı da etkili bir çözümdür. Haftada bir uygulamanız yeterli. Ayrıca uğur böcekleri bu zararlılar için doğal bir avcıdır. Bahçenize çiçek ekerek uğur böceklerini çekebilirsiniz. Kırmızı örümcekler. Yapraklarda sararma ve incecik ağlar mı fark ettiniz? İşte kırmızı örümceklerin işi. Özellikle kuru ve sıcak havalarda ortaya çıkarlar. Onları uzaklaştırmak için yapraklara soğuk su püskürtebilirsiniz. Nem, kırmızı örümceklerin hiç sevmediği bir ortamdır. Daha etkili bir çözüm için sarımsak püresini suyla karıştırıp bitkilere püskürtün. Eğer bahçenizde doğal düşmanları, yani yırtıcı akarları desteklemek isterseniz, farklı bitkiler ekerek çeşitliliği artırabilirsiniz. Beyaz sinekler. Eğer yaprakların altında küçük beyaz sinekler görüyorsanız ve yapraklarda sararmalar oluşuyorsa, beyaz sineklerle uğraşıyorsunuz demektir. Sarı yapışkan tuzaklar bu sinekleri yakalamak için harikadır. Bahçenizin birkaç noktasını asabilirsiniz. Neem yağı spreyini düzenli olarak kullanarak sineklerin çoğalmasını engelleyebilirsiniz. Ayrıca fesleğen ve nane gibi güçlü kokulu bitkiler ekerek beyaz sinekleri doğal yollarla uzaklaştırabilirsiniz. Fasulye güvesi. Eğer baklalarda küçük delikler fark ediyorsanız ve baklaların içinde larvalar varsa fasulye güvesi iş başında.
Bu zararlı özellikle hasat zamanı sorun yaratabilir. Güvelerin çoğalmasını önlemek için bitki kalıntılarını hasattan sonra mutlaka temizleyin. Neem yağı spreyini baklaların üzerine düzenli olarak püskürtün. Bu larvaların gelişimini durdurur. Güveler baklalar olgunlaşmadan zarar verir. Bu yüzden baklaları erken hasat ederek zararlarını azaltabilirsiniz. Tırtıllar ve yaprak yiyen böcekler. Eğer yapraklarda büyük delikler fark ettiyseniz, suçlular tırtıllar ya da yaprak yiyen böcekler olabilir. Tırtılları ve büyük böcekleri elle toplamak hızlı ve etkili bir yöntemdir. Bahçeyi kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Bir baş sarımsağı ve biraz acı biberi suyla karıştırarak doğal bir sprey hazırlayıp bitkilere püskürtebilirsiniz. Organik Bacillus thuringiensis bakterisini kullanarak tırtılları etkili bir şekilde kontrol altına alabilirsiniz. Bu tamamen doğal ve bitkilere zarar vermeyen bir yöntemdir. Zararlılarla mücadele için genel öneriler. Zararlılardan korunmanın en iyi yolu önlem almaktır. Bitkiler arasında yeterli mesafe bırakarak hava akışını sağlayın. Toprağı düzenli olarak çapalayarak yabancı otları temizleyin ve bitkilerinizi düzenli gözlemleyin. Sağlıklı ve güçlü bitkiler yetiştirirseniz zararlılarla başa çıkmanız çok daha kolay olur. Çiçeklenme, meyve oluşumu ve hasat. Fasulyeler çiçek açtığında meyve oluşumu için polen taşıyan böceklere ihtiyaç duyar. Eğer tozlanma yeterli değilse çiçekleri elle tozlayarak sürece destek olabilirsiniz. Bu işlem için bir pamuk çubuğu kullanabilirsiniz. Hasat zamanı geldiğinde fasulyeler genellikle 50 ile 70 gün içinde toplanmaya hazır hale gelir. Baklaların dolgun ancak çekirdeklerin tam olgunlaşmadığı dönemde hasat yapmalısınız. Erken hasat daha lezzetli ve taze fasulyeler elde etmenizi sağlar. Topladığınız fasulyeleri saklamak için birkaç yöntem var. Dondurmak istiyorsanız önce hafifçe haşlamalısınız. Konserve yapmak isterseniz hijyen kurallarına dikkat ederek hava almayan kaplar kullanabilirsiniz. Toprak yenileme ve dönüşümlü ekime geçiş. Fasulyeler toprağa azot kazandıran bir bitkidir. Bu özellik, fasulye hasadından sonra toprağın verimliliğini korumak için mükemmel bir avantaj sağlar. Azot tüketimi yüksek olan mısır veya domates gibi bitkileri fasulye sonrası ekebilirsiniz. Ayrıca hasattan sonra toprağı kompost ya da çiftlik gübresiyle beslemek bir sonraki sezon için güçlü bir temel oluşturur. Eğer toprağı bir süre nadasa bırakmak isterseniz yeşil gübre bitkileri ekerek toprağın dinlenmesini sağlayabilirsiniz. Fasulye yetiştirmek işte bu kadar kolay ve keyifli.
Bu rehberi takip ederek kendi doğal ve lezzetli fasulyelerinizi yetiştirebilirsiniz. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca fasulye yetiştiriciliği ile ilgili sorularınızı veya deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda başka bir sebze yetiştiriciliğiyle görüşmek üzere, sağlıklı ve bereketli hasatlar dilerim. Görüşmek üzere.